Hepinize merhaba. İstediğiniz, beklediğiniz, çok özlediğiniz soru cevapla karşınızdayız. Çok yakın zamanda soru cevap yapmıştık fakat o kadar çok istek geldi ki, o kadar <laughs> çok istek geldi ki tekrardan soru cevapla haftalık bültene, bültende karşınızdayız. Haftalık bültene hoş geldiniz. Bu arada aynı sorulardan çok gelmiş. Sadece bir kişininkini cevaplamam, sonra demeyin aman abi benim sorumu seçmedin, benim sorumu seçmedin diye. İlk hangisini gördüysem onu aldım sıralamaya göre. O yüzden darılmaca, gücenmece yok. Başka hiçbir konuya değinmeden hemen ilk soruyla başlıyorum. Bu sefer yazmadım. Kağıtları falan yazmadım. Arada bu tarafa bakıyorum. Niye bakıyorum? Soruları bilgisayardan okuyup kolaylık olsun diye hemen oradan cevaplayabilirim. Mart ayında onları nasıl çekiyorsun ya? Yaz yaz. En, en kötü esprilere yaz bunu. Kamu spotu, bilimsel açıklama. Mart ayı kim sallamışsa Mart ayını bilmiyorum. Mart ayı değil, bunlar durmuyor. Anam, bunların içgüdüsel olarak türlerini devam ettirmesi için devamlı pompiş, devamlı pompiş. Sadece Mart değil. Mart, Kasım, Temmuz, Nisan hiç fark etmiyor. Ayrıca benim çektiğim bir şey de yok. Gidiyorlar dışarı, ne yapıyorlarsa yapıyorlar. Animeleri seviyor musun? Sevmez miyim? Justin Bieber miyim ben? Animeleri sevmeyeyim? Tabii ki seviyorum. Favori animem de One Piece. Bayılırım One Piece'e. Canlı yayın yapmayı düşünüyor musun Twitch'te? Bek almak istediğim bir oyun var fakat oyun şu an alfada ve yüz elli dolar. Çok para, çok gereksiz. Oyun çıktığında da ücretsiz olacak. O oyunu bekliyorum. O oyunun betası çıktığında fiyatı da düşecek. Onu aldığım zaman Twitch'ten yayın yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Ghost ve Butters'ı öpüştür. Şu an Ghost'ta Butters'ta nerede bilmiyorum. İkisi de çok uzaklarda olabilir. O yüzden size yeni çiftimiz Ygritte'le John'u öpüştüreyim. Olur mu? Bunları öpüştüreyim. Öpüşün. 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 Öp öptü. Bir daha öptü. Wow. O çok şu an. Aa, ne, dilli milli ne biçim öpüşüyorlar. Öpüşün. Bir daha öpüşün. Yeter bu kadar. Oynadığın oyunlardan en iyisi hangisi? Tabii ki G T A. G T A serisi. Olduğu gibi G T A serisi. Özellikle bir üç, dört, beş numara vermek istemiyorum. G T A en sevdiğim, oynadığım en iyi oyun. Video çekmeye ne zaman başladın? Ne yüzünden başladın? Video çekmek için özendiğin veya izleyici olduğun kanallar var mı? Video çekmeye ne zaman başladım? İlk videom ne zaman? dört Şubat mı? altı Şubat mı ne? O zamanlar, o zaman başladık. Bir an öyle aklımıza geldi. Aslında bizim bu kanal, daha önce de söylemiştim bunu. Kedilerle ilgili bir vlog gibi bir kanal olacaktı. Hani kedileri çekip falan koyacaktık. İmkansız. Ya inanılmaz zor o işi yapmak. O yüzden sonra bir gün kız arkadaşım PewDiePie'yi izletti bana. Dedim ben niye yapmıyorum? Onu öyle başladım. Daha sonra oradan kaptırdım gittim. Özendiğim ve izleyicisi olduğum kanallar. Özendim bilemem ne kadar özeniyorum. Genelde böyle hani her gördüğüm insandan biraz toplayıp onları harmanlayıp sunduğum için çok ciddi bir cevap oldu bu ya. Özendiğim kanal var mı? Yani özendiğim demeyeyim de izleyicisi olduğum kanallar PewDiePie'yi arada bir izliyorum. Ama en sevdiğim kanal olarak Mark, Markiplier mıdır? Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum. Sesini de çok seviyorum o adamın. Esprileri de çok komik. Oyun çekişi de çok komik. O adamın hastasıyım. Hangi oyunun karakteri olmak isterdin?
Bu soru çok zor. Batman, Örümcek Adam, Wolverine, Jimmy, Franklin, Michael, Batman, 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 Batman ama o çizgi roman olduğu için sayılmaz. Batman. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey nedir? Sarışın bir kadın. İkinci olarak esmer bir kadın. Üçüncü olarak kızıl bir kadın. Na- nasıl bir şeyim? Sırf kadın. Aman kadın alayım, bütün işleri onlara yaptırırım. Bir yarışta üçüncüyü geçersen kaçıncı olursun? Eren abi, Berkay üst kata gelirsem dayak yersin. Kedilerinden en çok hangisini seviyorsun? Tabii ki Ghost'u. Çünkü Ghost'ta çok yaşanmışlığımız var. Ghost'u çok seviyorum. Beyaz, bembeyaz ve mavi gözlü olmasının bunda bir katkısı var mı bilmiyorum ama en sevdiğim kedim Ghost. En çok korktuğun şey? Yükseklik. Yükseklik korkum var benim. Bir de ben itfaiyeci pilot olacaktım. Aman Allah, oyunlarda bile yüksekten düşerken elim ayağım şey olur, titrer. Yüksekten çok korkarım. Oyun oynamaya başladığından beri kaç oyun bitirdin? Ben nereden bileyim? Ben ilk bilgisayarımı doksan dokuzda aldım galiba. Ondan öncesinde hiç konsolum olmadı ya. Hiç PlayStation ikim falan olmadı. Atari materi, oha, hiçbir fikrim yok kaç oyun bitirdiğime dair. Hangi oyunları hiç sevmedin? Yakın zamanda Wildstar'ın betasını oynadım. Hiç sevmedim. Kısa sürede bu kadar çok abone nasıl kazandın? Tabii ki silah zoruyla. Saçlarını nasıl yapıyorsun? Bunlar ne jöle, ne saç kurutma makinesi, ne bir şey. Yatmadan önce hafif saçlarınızı ıslatın, yatın, uyuyun, sabaha mükemmel saçlarla uyanırsınız. En sevdiğin dizi ve de film. Dizi Game of Thrones hayranıyım. Çok severim. Bayılırım, ölürüm ama kitaplarını okumadım. Film. Film olarak ne diyebilirim acaba? Shaun of the Dead desem olur mu? Shaun of the Dead ya. Simon Pegg'i çok severim. Shaun of the Dead de en sevdiğim film diyelim. Niye Batman'i bu kadar çok seviyorsun? Şuraya bir yere Batman'in bildiği dövüş tarzlarını falanını filanını, yanı sıra dedektiflik zekası, parası umurumda mı bilmiyorum. Bu yüzden seviyorum Batman'i. En çok korktuğun oyun hangisi? Zaten biliyorsunuz ilk defa Outlast oynadık burada. Sonrasında Among the Sleep oynadık. Yani Outlast'ın ek paketi Whistleblower'ı. Sonrasında Among the Sleep oynadık. Bana sorarsanız Among the Sleep Outlast'ten daha korkunç bir oyun. Çünkü bilinmeyen, gerici, gergin. Gerildim. Bu yakışıklılığın sırrı ne söyler misin? Bu soruyu cevaplamadan önce köşede bir yerde size lise fotoğrafımı göstereyim. Sırrım bu. Bunlarla düzeltilmeyecek hiçbir kusur yok. Burnunuz mu yamuk? Düzeltin. Şakaklarınız mı çok belli değil? Düzeltin. Çeneniz mi yamuk? Düzeltin. Sadece dokuz doksana bu set kapınızda. Acaba kedilerinin hiç birinin diğerinden hoşlandığı falan oluyor mu? Aman ben bu konuda çok şikayetçiyim. Abla, anne, kardeş hiç dinlemezler. Hatta erkek erkeğe bile. Kediler ilk deneyimlerini birbirleri üstünde falan, yani o konuda ben çok şikayetçiyim kedilerimden. Hiç acımıyorlar. Aileymiş, aman akrabaymış. Hiç umurlarında bile olmaz. O yüzden evet, kedilerimin Birbirleriyle çok yakın ilişkileri var. Eğer bir vahşi hayvan sahiplenmek istersen hangisini seçerdin? Ya çita ya aslan. Bu konuda kararsızım. Aslan yalnız erkek aslan. Çitanın cinsiyeti fark etmez. O yeleleri bilmem nesi falan filan. Aslanları çok severim. Onlar da gerçi kedigil. Çitaları ayrı severim. O kemikleri, o koşarken vücut kıvrımları falan hayranımdır. Soruyu nereye yazıyorduk? Seni çakal. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Tabii ki Doktor Oetker. Çakıl'la dans et. Çakıl Hanım. Oh, yeter. Hayat felsefen nedir? Hayat felsefem dünyayı kediler, hayvanlar yönetsin. Kediler yönetsin özellikle. Ben de kedilerin şeyi olarak kral olayım. Aslında ben yöneteyim. Hayat felsefem bu. Haftalık bültendeki gülen kız kim ve neyin oluyor? Özge, kız arkadaşım, sevgilim, yavuklum, iki senelik sevgilim. Askerden gelince de hop nikah. Ellerini kullanmadan bardaktan su iç ama ağzına kadar dolu olmasın. En ağır kedilerini kaç defa kaldırabilirsin? iki bin yedi yüz. Birazcık ağır. Bir. İki. Yoruldum. İki. G T A beşin içinde olsan ne yapardın?
Call the police, there's a madman around, running down underground to a dive bar in a West End town.
Oh yeah. You touch, you leave. Now let's go.
Kediler çok tüy döker. Evi nasıl temizliyorsun? Aynen şöyle. Yüce Odin, bana temizlik adına güç ver. Ve şimdi hazırım. Sana göre en iyi evcil hayvan hangisi? Yani kedi köpek arasından seçiyorum bunu. Çünkü ben balık, kuş falan sevilmeyen hayvan sevmem. Bana göre kedi. Benim şu anki aklım olsa ben köpekleri almam. Çok bakım istiyorlar. Bırakıp evden, ben yalnız yaşadığım için köpekler bana bakıyor. Ben evden dışarı çıkamıyorum. Gezmeye gidemiyorum. Arkadaşlarımla buluşmadan önce düşünüyorum. Nasıl gideceğim, nasıl edeceğim. Hatta genelde gittiğim zaman dışarı annemi eve getiriyorum. O yüzden kediyi, kediye aman alın. iki tane kedi alın, evin içine bırakın. Onlar istedikleri gibi takılsınlar. Hangi oyunda bir kızla fantezi yapmak istedim ve o kız karakterin adı ne? Oyunda yok ya öyle bir şey ama animede var. Fairy Tail'de miydi? Erza Scarlet. Hastasıyım onun, bir karakter bu kadar güzel, bu kadar güzel olamaz. Kurt adam ya da vampir olma şansın olsaydı hangisi olur? Kurt adam. Tabii ki kurt adam. O dönüşümleri, o heybetleri <laughs> çok seviyorum. Ayrıca kurt da çok sevdiğim bir hayvandır.
O yüzden kurt adam. Hangi şampuanı kullanıyorsun?
Tabii ki Cat and Mulders.
Kulakların kepçe mi senin? Olabilir. Küçükken daha kepçeli. Çok fenaydım küçükken. Aman çok dayak yedim ben. Çok kulağım çekildi ilkokulda, ortaokulda, lisede. O yüzden olabilir. Sen süper bir kahraman olsan, ikilemde kalsan kızı mı seçersin, dünyayı mı kurtarırsın? Tabii ki kızı seçerim. Ben süperim, dünyayı bir şey olsa aman ben kurtulurum zaten. Siz düşünün, süper siz olanlar düşünsün. Batman hayranı olduğunu biliyorum. Sonbaharda çıkacak olan Gotham dizisiyle ilgili ne düşünüyorsun? Bayağı sağlam olacak gibi. Gotham dizisinin Batman'le alakası yok. Batman'den öncesini anlatıyor. Komiser Gordon'u anlatıyor. O yüzden güzel olur. Elbette ki güzel olur. İzleyeceğim fakat ne düşünüyorum? Keşke Batman dizisi olsaydı. Onun yanı sıra Flash, Flash'ın dizisi de çıkıyor. Arrow izliyorsanız onda gösterimi oldu. Flash'ın dizisi de çıkıyor. Onda merakla bekliyorum. Dünyayı yıkan bir canavar olsan nasıl bir canavar olmak isterdin? Dünyayı yıkan büyük bir şey olmak isterdim. Kanatlarım olsun isterdim. Ateş püsküreyim isterdim. Boynuz iste... Ha, boynuz istemezdim. İlk izlediğin çizgi film. İlk izlediğim çizgi film sanırım benim hatırladığım Transformers. O zamanlar Körfez Savaşı vardı galiba. sekiz yaşında mıydım? yedi, altı bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Haliyle hatırlamıyorum. C N N'in haberlerini verirlerdi. O haberler bittikten sonra T R T birde Transformers başlardı. İlk hatırladığım, ilk izlediğim çizgi film Transformers'ın çizgi filmi. Hiçbir kedinin pompik yakalarken yakaladın mı? Yakalamama gerek yok. Evin her evin yapmadıkları yeri mi kaldı acaba diye bir sorun. Hayranların için el şınav çeker misin? Çekmem mi ya? Dünyanın en absürt sorusuyla karşındayım. Sence olağan Atum-Ra dönemi mi Antik Mısır'da din adamlarının prim aracı olmuştur? Yoksa Ptah-Ra dönemi mi? Cevabını bekliyorum. Şimdi Atum-Ra döneminde ekonomi çok ilerledi. Ekonomi ilerleyince bunlar piramitleri yapmaya karar verdiler. Piramitleri yaparken işçilerin üstüne çok yük bindi. İşçiler buna kendilerine binen yükün üstüne aynı zamanda Atum-Ra hazinede defterdardı. İşçilerin maaşından, yevmiyelerinden kesip kendi cebine aktardıklarını işçiler duyunca işçiler isyana başladılar. İsyana başlayan işçileri durdurmak içinse Ptah-Ra kendi ordusuyla birlikte Mısır'a bir akın düzenledi. Bu akın sonucu oluşan savaştan dolayı Mısır piramitleri oluşmuştur. Arkada dubstep çalarken dans et. Soru cevaptan bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum bırakın, favorilerinizi ekleyin. Paylaşın. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.